Dağlar güzel.
Küçük yaşta başladım. A- e, mesela e, bin dokuz yüz seksende İstanbul'a gittim.
Olduktan sonra geldiniz peki.
Emekli olduktan sonra memleketime yerleştim. Zaten daha önce İstanbul'a gitmeden önce de bu sepet çalışmasını bil-, ya-, yapıyordum. Pandemi nedeniyle mesela dışarı çıkamaz hale olduk. Canımız sıkılmasın diye tekrar bir şey, hani aynı mesleğimize başladık. Ee, insanlardan da çok talep ol-, olduğundan satış, satı-, satıyoruz.
Hem hediyelik hem
Hem hobi ho-, hesabı hem şey, hani canımız sıkılmıyor evimizde. Büyükleri yüz yirmi lira, yüz elli liraya falan.
neyden örüyorsunuz?
İki sepet anca yapabiliyorum. İki sepet mesela anca yapabiliyorum. O da fazla bir para etmiyor yani.
Peki ilgi görüyor mu insanlar? Talep nasıl?
Yani talep millet, millet mesela almak istiyorlar. Merak ediyorlar. Hani pl-, plastik sepet de örüyorum da, çanta manta onlardan da örüyorum da ama ağaca ilgi daha fazla. Yapabildiğim gücümün yettiği kadar, yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum yani. Seviyorum yani daha doğrusu. Mesela alıştım ben buna, duramıyorum yani. İlla ya sepet yapmam lazım ya kaşık yapmam lazım, bir şey yapmam lazım. Yani beni tanıyanlar çok mesela, sepet almaya gel-, geliyorlar.
Mustafa bir çıkar mısın oradan?